Aa, kumanda buldum. Bu neyin kumandası acaba Miraç? Miraç neyin kumandası o?
Benim.
Senin mi? Nasıl ki? Deneyelim bakalım nasılmış. Miraç? Bastım. <laughs> Aa, Miraç nasıl durdu? <laughs> Miraç nasıl durdu öyle? Çalıştırayım bakalım Miraç. Ay, Miraç'ın kumandasını buldum. <laughs> Miraç? Bundan sonra işim çok kolaylaştı. Miraç'ın kumandasını buldum. Ne oldu? Hı? Ne oldu Miraç? Bastım. Hadi şarkı söyle. Miraç ne oldu? Miraç. Miraç. Ne oldu sana? Ha? Hadi bir şarkı söyle hadi. Kapattım. Tamam. Kapattım. Kapattım. Yok yok. Bu kumanda pili bitmiş. İşlemiyor Miraç'a. Miraç çıldırdı. Hadi kapatıyorum. Bay bay. Bastım. <laughs> Ne oldu? Yavaş. Hadi şarkı söyle. Sesini açtım. Sesini açtım, bize şarkı. Hele minnoş de. Hele minnoş hadi. Miraç. Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Kapat. Kapat. Bunların kardeş. Ayağını minnoş. Ayağını minnoş.
Ay Miraç çıldırdı. Kapatayım şunu artık. Kapattım. Açtım. Kanalı değiştireyim. Şarkı söylesin. Şarkı söyle. Sesini açtım.
Hadi geliyoruz.
Hadi gel bakayım.
Tasarruf yaptım.
Oo, yavaş yavaş gel. Aa, beni çiğneyeceksin, korktum. Beni çiğneyeceksin. Çek şu traktörü şuradan. Beni çiğneyeceksin. Değil mi?
Arabanın anahtarı yok.
Arabanın anahtarı nerede?
Ne?
Arabanın anahtarını ne yaptı?
Aa.
He. Miraç elindeki ne?
Ugu ugu.
Ne yapıyorsun hayvana? Bakayım Ugi Ugi'yi. Ay, o çok korkunç. Hadi Ugi Ugi'yi traktöre bindir gezdir. Canı sıkılmış.
Bak.
Bindir gezdir hadi. Olur mu? Al ayıcığı da gezdir, ayıcığı.
Ayı nasıl geldi?
Ayıcık düştü. Ayıcık yere düştü.
Sakin sakin. Aa, Miraç da düştü. Miraç ne oldu? Ben de hata, o kabloyu şey yapmam lazımdı. Toplamam lazımdı değil mi?
Hangi?
O kabloyu toplamam lazımdı. Ona takıldın düştün. Hadi gelin bu tarafa gezin, hadi gelin.
Gelemiyoruz.
Neden?
Düşüyorum.
Düşme, onları kasaya koy, kasaya.
Kasaya.
Evet. Evet şimdi gelebilirsin. Gel hadi. Arkadaşlar kumandaya düğmeye bastım. Miraç'ı uyuttum. Arkadaşım çok kolay durmadığı zaman Miraç'ı böyle uyutacağım kumandayla. Miraç uyudu. Hem de ayıyla.